Evet arkadaşlar, bugün yeni bir içerik videosuyla daha birlikteyiz. Ayrıca bugün yeni bir güncelleme geldi. Onu da konuşacağız sizinle. Şimdi ilk olarak güncelleme olarak ne geldi? Yeni gelen güncellemede tackle butonunu, yuvarlak butonunu spamlayanlar için önlem almışlar. Sonunda oyun bitti, artık seneye kullanırız. <laughs> Yani değişik bir fantazi yapmışlar. Yuvarlak butonuyla spam yaptığınız zaman normalde arka arkaya üst üste tackle yapabilirken o tackle'ların süresini birazcık açmışlar ki müdahale süresi e, azalsın diye. Niye bugüne kadar beklediler bilmiyorum. E, yani ama bir ortalama bir iyileştirme diyebiliriz oyunun son dönemi için. Yayın ve video sıklığı birazcık azaldı biliyorum ama üzerinde çalıştığım iki tane güzel video ve bir tane de güzel proje var. Ee, video için çok böyle spoiler vermeyeyim ama projeyi zaten biliyorsunuz. Büyük bir ihtimalle bu hafta sonu ilk denememizi yapacağız proje için. Ayrıca projeyle ilgili şöyle küçük bir şey vermemiz gerekirse haftalık en güzel golleri seçeceğiz gibi duruyor. Sizden gelen goller üzerinden değerlendireceğiz ve ve kazananlara, o haftanın en güzel golünü atanlara ya da ayın en güzel golü seçilenlere küçük küçük bir şeyler, ödüller şurada burada yapacağız gibi duruyor. Tam detayları bu hafta sonu pazar günü açıklayacağım. Şimdi geçelim abi kanat oyuncularımıza, şunlara bunlara, bugün gelen S B C'lere. Ama size şunu söyleyeyim, gelecek olan iki video için kesinlikle takipte kalın. Kesinlikle şu çana tıklayın abi, gelsin size, çünkü hepinizin merak ettiği konular üzerine bir video yapıyorum. Bir de F C yirmi altıda beklediğim şeyler ile ilgili bir video yapıyorum. Lütfen takipte kalın. İlk video cumartesi, en kötü ihtimalle pazartesi yayınlanacak. Editlemeyi cumartesiye bitirmeye çalışıyorum ama birazcık zorlanabiliyoruz. Edit işinde daha yeniyim biliyorsunuz. Ama ilk video tamamen oynanışla alakalı yaşadığınız sıkıntıların temelinde nelerin yattığını size birazcık da teknik açılardan anlatarak oynanış ve pingle ilgili düzeltmeleri neler yapabilirsiniz vesaire. Yani pingle alakalı bir video aslında ama geniş ve detaylı, kapsamlı bir video olacak. Lütfen ve lütfen abone olun ve videoyu dediğim gibi bu cumartesi öğlen saat ikiye yetiştirmeye çalışıyorum. En kötü pazartesi saat akşam beşte yayınlayacağız. Ama cumartesi iki asıl hedefimiz. Diğer videoda öbür cumartesi günü öğlen ikide çıkacak. O videoda F C yirmi altıda olmasını istediğim, olmasını umduğum şeylerle ilgili konuşacağız sizinle. Şimdi geçelim abi Baggio'ya. Şey Baggio diyorum. Aynen Baggio. Ben neden Baggio'ya girdim ki? Baresi'ye girmem lazımdı. Yanlış ikondayız. Çok özür diliyorum. <laughs> Baresi yüz doksan iki bin jetona gelmiş. beş yıldız, dört yıldız. M O M O Santrfor oynayabiliyor. Santrfor için güzel bir kart. İnce pas yerine tiki taka olsa çok daha iyi olurmuş. Bir şey diyeyim mi? M O'da sahte dokuz olabilir. Pardon, sahte dokuz diyorum. Gölge santrfor olabilir. Güzel bir kart, beğendim. Kötü bir kart değil ama oynar mı derseniz belki. Denenebilecek bir kart ama bence. Bu karta da arkadaşlar eğer yaparsanız ya basmanızı önereceğim şey Engine. Yani Dinamo olacak. Şimdi diğer gelen, bugün gelen oyuncuya bakalım. Bu dün gelen oyuncuydu. Bugün gelene bakalım abi. Bugün gelen de Sara Dabritz. Alman. Merkezi orta saha, M D O oynayabiliyor mu? M D O oynayabiliyor. Yerden sert şutu çok sıkıntı. Yani güzel bir kart değil abi. yetmiş iki bin jeton. Yani M D O ve M O için şu ikisi çok saçma olmuşlar. E, sol kanat oynatmak isteseniz sol kanat için de sezgili sıkıntılı olmuş ve herhangi bir seri ya da çabuk adım yok. Beğenmedim kartı. Yapmaya değmez. Boşa getirilmiş. Asıl önemli olan şu. Şu, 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 şu. Bulacağım, bulacağım. Nerede? Şekil değiştirenler üçüncü takım yükseltmesi. Ne istiyor? seksen dört. Ay seksen altı minimum istiyor. Biliyorsunuz ben seksen dört ve seksen üçleri veriyorum genelde. Bunlara pozisyonu yok say diyelim, kulüp değil, tamamı özel değil, altın. Tamam, bir tane de burada bakayım Totum'un var mıydı? Totum, Kane dışında Totum kaldı mı burada? Kalmış, çok güzel abi. Petrovic'i vereyim. Onun dışında da seksen altı yapabilmenin bir yolu. Bakayım var mı? Kart kalmış mı? Burada da kalmamış. Hmm. Kulüpte vardır en kötü. Çok büyük bir sorun değil. Şöyle aşağıya doğru inelim. Okocha seksen altı yapmıyor. Aldavsari seksen altı yapıyor. Yani Renard'ı kullanmayacağım zaten. Renard'ı kullanmayacağım zaten deyip Renard'ı verelim. Bu hafta da bir hesapta V L atabildik, onun farkındayım ama inşallah biraz daha düzene girecek bu videoları yaptıkça. Yeni oyunda kesinlikle zaten düzene girecek. Onun dışında yayınlarda rematch falan oynamayı düşünüyorum. Alacağım, eğer rematch'i tamamlıyorsanız aşağıda bir videoya beğeni bırakırsanız sevinirim. Şimdi herhangi bir görev gelmemiş. Onun dışında bir evolution gelmişti sanırım. Sex of Potential diye. İngilizcesi en azından öyle. Türkçesi neymiş bakayım. Potansiyel birikimleri. Sol beklere gelmiş sanırım. Aynen öyle abi. Sol beklere gelmiş. Sağ kanat veriyor. Oyun tarzı, çabuk adım falan veriyor. Plase veriyor. Yani abi benim bu karta yani çok da önemli, çok da iyi değilmiş abi bu Evo zaten. Güzel bir Evo değilmiş. Yani content de birazcık yavaşladı arkadaşlar açıkçası. O yüzden günlük videolarda azaldılar ama dediğim gibi yavaş yavaş haftalık büyük videolara geçeceğiz. Ve bu hafta sonu yine takımı sizin belirleyeceğiniz bir durumumuz olacak. Bu cuma şey cumartesi diye pazar yapabilmiştik ama bu sefer cumartesi yapacağız ama küçük bir durumumuz var. Yani yine aynı şekilde yapabiliriz ya da bu sefer bu hesapta yapabiliriz. İkinci hesabımızda ya da e, Instagram'dan bir arkadaş yazdı. altı buçuk milyon jetonum var dedi bir hesabımda. O hesabı kullanmak ister misin dedi. Belki bir transfer marketten size oyuncu seçtirebilirim. Bakalım eğer onunla bir e, konuşalım, tam anlaşabilirsek edebilirsek yapacağız. Şimdi bakalım şekil değiştirenler üçüncü takımdan. Yani üçüncü takımda ne var onu bile hatırlamıyorum doğru düzgün ama M D O Kolombiyalı yani Vanegas. Yani kötü çıktı. Size neler çıktı arkadaşlar yorumlarda bekliyorum. Dediğim gibi gelecek olan iki tane çok güzel videom var. Onlar için abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ayrıca katılan, destek olan arkadaşların isimleri de geçti. Hatta bitmek üzeredir. Videonun sonundayız çünkü. Onlara da teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.